Bugün Twizy, Renault Twizy'yi deneyeceğiz. Çok değişik bir deneyim olacak bizim için. Twizy ile İstanbul'u gezeceğiz. Avrupa ve Anadolu yakasını aralarda feribotlarla geçerek gezeceğiz. Turumuz Üsküdar'dan başlayacak. Bakalım nasıl olacak. Küçük bir araç. Sığabileceğim mi acaba? Diyoruz. Boğaz kenarında ilerleyeceğiz. Renault Twizy elektrikli bir araç. Şu an 45 kilometre, daha doğrusu 50 kilometre hızla gidiyorum. Araç iki kişilik. Aslında pratikte bu bir araç değil. Bu elektrikli bir motosiklet fakat 4 tekeri var. Park etmesi çok kolay, çok küçük bir araç. Bu arada kapılar da Lamborghini gibi açılıyor böyle üste doğru. Zaten inince de göstereceğim detaylı bir şekilde. Tur hem Avrupa yakası ve hem de Anadolu yakasında olacak. Karşıya feribotla geçeceğiz. Ondan sonra feribotla döneceğiz. Çok keyifli bir araç bu arada. Yani trafikte çok kalıyorsanız İstanbul içerisinde kullanılabilecek bir araç. Aracın nereden şarj olduğunu göstermek istiyorum. Burada kablosu var. Direkt evde bile şarj edebilirsiniz. Çıkıyor böyle. 2,5 TL'ye bütün batarya doluyormuş. 90 kilometrede yol alabiliyorsunuz.
Başladım.
Aracın şöyle bir özelliği var. Camlar yok. Opsiyonel bir şekilde kendiniz taktırabiliyorsunuz. Bu arada ya bu orta segment bir elektrikli araç gibi düşünülebilir. Bundan bir Tesla performansı beklemek doğru değil. Aslında bu bir kapalı bir ATV gibi düşünün. Ama direksiyonu var tabii ki.
Maksimum kaç hız yapıyor?
Maksimum ya sanırım 90 kilometreye kadar çıkabiliyor diye biliyorum ama şehir içinde 45-50 kilometre hızla gitmek doğrusu. Şu anda Mihrimah Sultan Camii'nin önündeyiz ve 3. Ahmet Çeşmesi'ydi sanırım, oradayız. Orada da Üsküdar'daki meşhur camiler gözüküyor. Bir yandan da Boğaz keyfi muhteşem. Kız Kulesi karşımızda. Balık tutanlar, yürüyüş yapanlar. Yalnız aracın kornası içeride çaldığı için kulağınız sağır oluyor. <laughs> Yani. Şimdi Harem'deyiz. Meşhur otogar. Buradan karşıya vapura bineceğiz. Motosiklet statüsünde olduğu için hiç beklemiyorsunuz. Direkt biniyorsunuz. Zaten küçücük bir şey olduğu için. Evet, Twizy'lerimiz arka arkaya dizili.
Dolmabahçesi. Şu anda Eminönü'ye geldik. Yanımızdan kamyonlar, otobüsler geçiyor tabii ki. Ama biz de pratik bir şekilde sağdan sıyrıldık. Sol tarafta Galata Kulesi. Turumuz devam ediyor. Sağ tarafta balık tutan arkadaşlarımız.
Evet.
Bu arada aracı kullanırken bütün yayaların ve sürücülerin gözleri sizin üzerinizde oluyor. Çok dikkat çekiyor araç. Arkamda da eşim var şu anda. Çekimleri o yapıyor.
Selamlar. Güzel.
Rahat mı?
Yani rahat. Sorun yok. Ayaklarımı uzattım. Kanoda otururmuş gibi oturuyorum.
Kanoda otururmuş gibi oturuyorum.
Kanoyla şey gibi, motosiklet arası bir şey.
Yalnız demin bir belediye otobüsü geçti. Dikkat ettin mi? İçerideki herkes bize bakıyordu.
Yok, dikkat etmedim.
Çevredeki herkes, yayalar, sürücüler çok dikkat çekiyor. O yüzden arabayı dikkat kullanmak lazım. Aracı dikkatli kullanmak lazım. Selam verenler falan oluyor böyle. Şimdi aracın içerisinden biraz bahsedeyim. Önde böyle bir konsol var. Pil göstergesi var. Aracın aslında içi 1990 model Clio'lara benziyor. Herkes ilgileniyor bu arada. Bütün yayalar abi kaç basıyor, büyük mü, küçük mü, klima var mı gibi sorular soruyor. Evet, Beşiktaş'ın stadı. Vodafone Park'ın önünden geçiyoruz. Dolmabahçe'ye doğru ilerliyoruz. Ağaçların güzelliğine bak ya. Uçuyor. Tesla'da kullandım bir kere. Bir Tesla değil ama ivmelenmesini beğendim. İçeriye baktığımda da 1990 model bir Clio'nun içi gibi. 1998 model, 2000 model Clio'ların içleri de böyleydi. Malzeme kalitesi olsun.
Oluyor.
Galatasaray Üniversitesi. Behlül Kaçar'ın Üniversitesi. Şu anda öğlen ezanı okunuyor. Ortaköy'deyiz. Karşımızda köprü. Tamam, bir daha sustum. Şu manzaraya bak ya. Muhteşem. Karşı taraf kuleli mi?
Evet.
Arnavutköy'e doğru gidiyoruz. Denize girenler var bu arada. Sevgilimizi kolumuza taktık. Bebek'te şu an hakikaten 3-5 tur atıyoruz. Akşama da bir sinema yaparız herhalde, değil mi Başakçığım? Korona döneminde bu kadar insanlarla içli dışlı olduk.
Yaparız canım.
Kapmışızdır inşallah. Kapmamışızdır inşallah.
İnşallah kapmamışızdır.
<laughs> Şu anda Emirgan'dayız. Hava çok sıcak. 30 küsür derece. Arabanın içinde, ya aracın içinde, araba araba diyorum da motorlu bir araç sonuçta bu. O yüzden çok takılmayın araba dememe. Klima yok. Ya dışarıdan esmesi gerekiyor. Ha, yağmurda yağmur almıyormuş ama bu aerodinamik yapıdan dolayı. Cam taktıranlar oluyormuş buraya. Emirgan'da manzaralar böyle. Motorcular gelmiş. Motorlarını park etmişler. Toplantı halindeler. Orada balık tutanlar, oh, denize girenler. İstinye iskelesinden tekrar Anadolu yakasına feribota bineceğiz. Avrupa yakasını tamamladık. Da eşime devrettim. Biraz da o kullansın. Keyfini sürsün. Arka planda ben de biraz araca bakayım. Aracı biraz da eşim kullansın istedim. Şu anda ona devrettim İstinye iskelesinden sonra. Şimdi Anadolu yakasına tekrar geçtik. Arkadayım. Yani dediğim gibi boyum 1.95 ve rahat bir şekilde oturabildim. Uzatabiliyorum da hatta ayaklarımı. Şimdi de Anadolu yakası sahil tarafında yolculuğumuz devam ediyor. Yine Üsküdar'a gideceğiz. Ama önce Kuleli Askeri Lisesi'nin önünde duracağız. Orada bir fotoğraf çekineceğiz. Yoğurduyla meşhur Kanlıca. Yoğurt dünyası. Evet, Kanlıca'da devam ediyoruz. Arka tarafta tabii yazın daha güzel oluyor bence. Esiyor.
Arka esiyor değil mi? Şu an ön hiç esmiyor.
Esiyor, esiyor. Ön taraf no, yani bu arada çok sıcak bir günde bindik yani 33 derece. O yüzden normal. Sonuçta buna bir motosiklet gözüyle, motorlu bir araç gözüyle bakmak lazım. Bir motosiklete göre daha güvenilirliği var.
Twizy ile Kuleli Askeri Lisesi'nin önünde durduk. Manzara çok güzel. Boğaz manzarası, deniz. Bugün hava çok güneşli, çok sıcak ama çok mutluyum. Kuleli Lisesi'nde verdiğimiz mola sonrasında tekrardan Üsküdar'a doğru yola çıktık. Çok güzel bir turdu. Herkese tavsiye ediyorum. Vay vay vay. Başakçım kaç basıyorsun?
53.
53, güzel. Turumuz bitti. Demir Kollar kiralama şirketine geldik tekrardan. Güzel turlar yapıyorlar arkadaşlar. Bence denemelisiniz. Bir cumartesi, pazar günü ya da hafta içi gelip bu keyfi çıkarabilirsiniz. Turumuz bitti. İnelim. Evet, 2 metrelik bir alan. Binebiliyor. Ama biraz zor iniyor.